Sana verilecek en iyi ceza kısasa kısastır. Şiddetli bir ceza şehvete esir olanı gaflet uykusundan uyandırır.
Allah'ın peygamberi, bu yüce Allah'ın sana mesajıdır. Biz seni hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. Züleyha'yı cezalandırmaktan ya da ona karşılık vermekten sakın. Zira bir müddet sonra Yusuf beni kendi emellerine alet edemediği için bana zor kullandı diyecek. Bu durumda sen kınanacaksın. Şeytanın bu tuzağından kapıya doğru kaç. Allah'ın peygamberi, bu yüce Allah'ın sana mesajıdır. Kapıya doğru kaç.
Kaçış yolu yok. İtaat etmeye mecbursun.